Recep Efendi, Girit'ten gelenleri çağırın, yardım yapacağım dedin. Getirdik adamları. Ne zaman dağıtacaksın yardımları?
Canım ne zaman isterse o zaman.
Adamlar hayli vakittir bekliyor burada ya.
Beklesinler be, beklesinler. İşleri ne? Bekir Hoca, nerede kaldın ya?
Askerlerle konuştum. Dağdaki bütün eşkıyayı öldürmüşler.
Emin misin? Yaşayan yok mu?
Öyle dediler. Bir tane bırakmamışlar. Köyü basanların hepsi ölmüş.
Bu iyi haber işte. Bekir Hoca, sen şu yardımları dağıtmaya başla. Benim yapacak bir işim var. Hayırlı sabahlar Feraye Hanım. Sıhhiye'ye mi?
Evet. Nasıl oldunuz? İyisiniz ya inşallah.
Şükürler olsun. Sayenizde afiyetteyiz.
Ben ne yaptım ki? Göçmen arkadaşlar değil mi onlar? Niçin sıraya girmişler?
O meseleden bahsetmek doğru olmaz. Utandırıyorsunuz bendenizi.
Allah sizden razı olsun. Verdiğiniz bu yardım çok makbule geçti.
Helal olsun, helal olsun. Güle güle.
Demek zor durumdaki insanlara yardım yapıyorsunuz.
Yani gücümüz yettiği ölçüde.
Siz çok insan kişisiniz. Buralarda sevmeyen yoktur herhalde sizi.
Teveccühünüz.
Ben hastalara geç kalmayayım. Müsaadenizle.
Güle güle Feraye Hanım. Nazlı'nın çiftliğini elinden alacağım almasına da... orası benim için fazla büyük. Soğan cücüğü gibi ne yapacağım tek başıma koca çiftlikte?
Bu yazı Ankara'ya gönderilecek.
Yeni bir zaptiyamir mi gelecek kasabaya?
Ne yazıyorsa o. Çek telgrafı.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, sağ ol.
Recep Efendi! Recep Efendi!
Ya dur ya, sakin ol be. Ne var yine?
Telaş olmaz mı? Sana çok mühim bir havadis getirdim.
Neymiş bakalım o mühim havadis?
Kaymakam kasabaya yeni bir zaptiye amiri istetiyor Ankara'dan.
Yanlış olmasın.
Yok ya, ne yanlışı? Gözlerimle gördüm. Hem gördüm hem de duydum.
Peki Cemal Yüzbaşı ne olacak?
Yunus Çavuş'u çağırır mısınız?
Hemen.
Buyur Ayşe, beni sormuşsun.
Halim'i görmeye geldim.
Halim mi?
Onunla konuşmam lazım. Beni görüştürür müsün Yunus?
Ayşe mümkün değil, sorgusu daha bitmedi. Ne konuşacaksın ki?
İfadesinde Nevzat'ı kurtaracak şeyler söyleyebilir. Nevzat'ın başı onun yüzünden belaya girdi. Halim de onun için bir şeyler yapmalı.
İyi de adam ifade vermiyor ki Nevzat için bir şeyler söylesin.
Ama söylemek zorunda. Nevzat'ı bu işten kurtarmalı. İzin ver onunla konuşayım.
Ayşe, çok zor durumda kalırım. Tamam, istiyorsan Halim'le ben konuşayım.
O da olur. Ona söylediklerimi ilet. Sadece Nevzat'ı değil beni de yaktı. Düzeltsin bu durumu, yalvarırım düzeltsin.
Tamam, onunla ben konuşacağım. Ama çok ümide kapılma. Onlar zaten iyi arkadaş. Halim'in elinden gelen bir şey olsa zaten yapardı.